There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal.
Merhabalar, bugün 27 Eylül. Saat şu an 9. 9 çeyrekte Oğuzhan abinin randevusu var İzmir'de. Bakalım bir randevu günümüz nasıl geçiyormuş. Şimdi İzmir'de randevuya gidelim hadi hep beraber.
So I'm snapping 1, 2, where are you? You're feeling my
Evet, görüyorsunuz hemen ofisten VFS Global'e geldik. Şimdi Oğuzhan abi randevuya sokacağız. Tam bir dakika sürmüş yolculuğumuz. Merhabalar. 27 Eylül çarşamba bugün. Oğuzhan abi randevusu var 9 çeyrekte. İzmir'deydi randevusu. Sıkıntısız bir şekilde hallettik randevusunu Oğuzhan abinin. Her şey sorunsuz ilerledi. İnşallah bir hafta 10 gün içerisinde sonucunu bekliyoruz. Oğuzhan abi var mıdır senin söylemek istediğin şeyler?
Yani şöyle söyleyeyim, işlemlerimiz çok hızlı ilerledi. Fazla beklemedik. Hemen girdiğim gibi 15 dakikada hallettim işlemlerimi.
İçeride bir sıkıntı yaşadım bu abi.
Hayır yani çok basitti. Yani hiç zorlamadılar beni. Hemen evraklarımı teslim ettim. Paramı ödedim, çıktım dışarı.
Hayırlısı olsun abi hakkında.
Teşekkür ederim. Her şey için sağ olun.
Merhabalar. Bugün 12 Ekim Perşembe. Oğuzhan Bey'in vizesini almıştık. Dün paylaşmıştık videosunu. Sağ olsun beni evine davet etti. Pasaportu elden teslim ettik. Haftaya 19'unda bileti var. İnşallah Varşova'ya inecek. Var mı Oğuzhan abi söylemek istediğin bir şeyler?
Yani bu süreçte beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim size. Allah nasip ederse ayın 19'unda Varşova'da olacağım. Yani onun dışında eklemek istediğim bir şey yok.
Biz teşekkür ederiz abi. Herkes hakkında tekrar hayırlısı olsun. Gördüğünüz gibi elden teslim ettik pasaportu. Şöyle vereyim Oğuzhan abi.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. 19 Ekim Perşembe günü Varşova Chopin'deyiz. Şu anda saat 8, akşam 8'deyiz. Oğuzhan Bey'i karşıladık. Oğuzhan Bey'in tüm süreciyle alakalı zaten videonun devamında bilgileri aktaracağız. Birkaç bir şey söyleyelim, ondan sonra sözü Oğuzhan Bey'e bırakalım. Bizim Instagram hesabımıza girip kendi çapında bu işi yapmaya çalışan kişiler var. Instagram hesabımıza girip oradaki bizim takipçilerimizin hepsine takip isteği atarak kendilerine çekmeye çalışan küçük küçük çakal insanlarla karşılaşıyoruz maalesef. Hani çok uzaktan da değil zaten görüyoruz. Arkadaşlar bizim her işimiz ispatlı ve kanıtlı. İspatsız kanıtsız hiçbir işimiz yok. Bunu Telegram kanalımıza girip kontrol edebilirsiniz. Her yaptığımız işin bir ispatı, bir kanıtı vardır. Onun dışında bir iş yapmıyoruz zaten. Onun dışında Oğuzhan Bey'e bırakalım sözü. Oğuzhan Bey anlatsın süreci.
Şimdi pasaport işlemleri ıvır zıvır Polonya'ya indikten sonra zor olur zannediyordum. Hepsi çok kolay, çok rahat bir şekilde bütün işlemlerden geçtim. VA vizeye güvenin. VA vizeyi takip etmeye devam edin.
Sağ olun, teşekkürler. Şimdi bazı arkadaşlarımızın süreci gecikiyor, bazılarının daha hızlı bitiyor. Mesela Oğuzhan Bey'in daha hızlı bitti. Oğuzhan Bey'den önce işlem başlatan arkadaşlarımız var. Bunların gecikenler var.
Daha hızlı bitenler var. Bunlar tamamen bizim elimizde olmayan sebeplerden oluyor. Mesela OĞUZHAN Bey'in randevusu çıktı son anda, VFS artık ortadan kalkarken, VFS'den randevu alma olayı ortadan kalkarken en son OĞUZHAN Bey'in çıktı. İzmir'den girmişti zaten randevuya da. Ondan sonra zaten VFS'den artık bir randevu çıkmadı. Onun dışında artık e-konsulat üzerinden ilerliyor. Bir çekiliş kura sistemiyle ilerliyor. Bunda artık kimsenin bir şeye müdahale etme şansı kalmıyor. Bu tamamen artık şans tamamen kurayla alakalı. Diyeceklerimiz bunlar. Şimdi artık OĞUZHAN Bey'in ev, araba, iş, Uber, partnerlik tüm işlemlerini yapacağız. İlerleyen günlerde bunların da videolarını paylaşacağız. Herkese bol şans.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 20 Ekim Cuma günü banka hesap açılımımızı yaptık. Daha sonrasında psikoloji ve medikal kağıtlarımızı aldık. Şu şekilde gösterelim. Bu psikoloji, bu da medikal oluyor. Bu şekilde. Diğer işlemler için devam ediyoruz.
Yani işlemler güzel ilerledi. En ufak bir sıkıntı olduğunda sağ olsun Ferit ilgilendi. Onun dışında ekstra bir şey olmadı yani. Sorunsuz bir şekilde hallettik bugünü de.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün adli sicil belgemizi aldık. Daha sonrasında tercümemizi de aldık. Şimdi partnere doğru yola çıkıyoruz.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün 20 Ekim saat akşam 7. OĞUZHAN Bey'le beraberiz. OĞUZHAN Bey'in tüm evraklarını hazırladık. Biliyorsunuz dün saat akşam 8'de karşılamıştık. Daha 24 saat olmadı. 23. saatinde tüm evrakları, arabası, evi, var, her şeyi hazır. Artık bundan sonraki hayatında kendisine başarılar dileriz. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir şey bekliyor muydunuz, beklemiyor muydunuz OĞUZHAN Bey?
Teşekkür ederim. Yani Volkan Bey dediğiniz gibi daha 24 saat olmadı Varşova'ya geleli. Evraklarım çok hızlı bir şekilde bitti. Evime ayarladım. Arabamı ayarladım ve ilk müşterim Ferit Bey olacak. İşe başlayacağız Allah nasip ederse. VA vizesine çok teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadar.
Sağ olun, teşekkürler. O zaman müşteriler bizi beklesin.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Buyurun, sizi alalım. Müşteriyi de alalım.
Ben de gideceği yere kadar bırakacak.
Hadi sen de gideceği yere kadar bıraksın.
Hadi seri olalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir kişiyi daha hayallerine kavuşturduk. Hiçbir şey gözüktüğü gibi kolay değil aslında. Zorlu süreçlerden geçiyoruz. Randevu konularında, evrak konularında zorlu zamanlar geçiyor. Biz kanıtlamadığımız hiçbir şeyin işini yapmıyoruz. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye piyasada görüyoruz. Onu yaparız, bunu yaparız diyen çok fazla insan var. Ama kimsede bir kanıt yok. Biz kanıtsız hiçbir iş yapmayız. Herkese bol şans, herkese hayırlı günler.